Bir tanesi çıkmış sanatçı kılıklısı bu da. Gazetecisi var, hoca kılıklısı var. Bir tane de sanatçı kılıklısı var. Diyor ki Allah ve devlet kelimelerini bir arada görmek istemiyorum. Gittiğimiz bütün insanların söylediği tek şey var. Allah devlete zeval vermesin. Allah devlete diyor yokluk göstermesin. Allah devleti başımızdan eksik etmesin. Allah devletimizden razı olsun. Allah devlet, Allah devlet. Bu devlet Allah'ın kanunlarıyla ayakta kaldı. Allah'ın yardımıyla ayakta kaldı. Bu memleket nasıl kuruldu, nasıl kurtuldu? Çanakkale'de İstiklal Harbi'nde bu millet on beş Temmuz'da daha yeni. Bu millet nasıl vuruşuyor zannediyorsun? Nasıl gavurun karşısında dik duruyor zannediyorsun? Gel gelelim şimdi bunlar devleti aciz gördüler. Böyle millet başına bela gelince de isyan edeceğini, hadi bakalım diyeceklerini falan düşündüler. Millet de tam tersine iyi ki diyor devletimiz var diyor. Uçakların uçuşlarını gösteren haritalar var. Depremde ilk günlerinde Türkiye'nin üzeri uçak kaynıyor. Her ülkenin uçağı var. Yardım uçakları geliyor. Bizim uçaklar hasta taşıyorlar. Aynı deprem maalesef Suriye'de de oldu. Çok can gitti orada ha. Sayılamadı bile. Bizdekiler şimdi biliyoruz ne olduğunu. Orada sayılamadan bile kepçeyle açtılar, gömdüler. Allah yardımcılar olsun. Biz yardım edemedik işte. Bir yardım edenleri biz vardık. Biz de şimdi kendimize yetmeye çalışıyoruz. O Suriye'nin üzerinde bir tane uçak yok. İşte devletsizlik. En kötü devlet devletsizlikten iyidir. Devlet önemlidir, mühimdir. Bizim için olmazsa olmazdır.